dokuz yıldır üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat prensibiyle çalışarak her yerde metro, her yere metro hedefine koşuyoruz. iki bin dört yılında göreve geldiğimizde İstanbul'un raylı sistem uzunluğu kırk beş nokta bir kilometreydi. Ulaşıma kalıcı çözüm için metro yapımına hız ve öncelik verdik. Bu anlayışla metro yatırımlarını dokuz yılda yüzde yüz yetmiş altı artırarak kırk beş nokta bir kilometreyi yüz yirmi dört nokta dört kilometreye çıkardık. iki bin beş Eminönü Kabataş Tramvayı. iki bin altı Zeytinburnu Bağcılar Tramvayı. iki bin altı Taksim Kabataş Füniküleri. iki bin yedi Edirnekapı Sultan Çiftliği Habibler Tramvayı. iki bin dokuz Topkapı Edirnekapı Tramvayı. iki bin dokuz Şişhane Taksim Metro Hattı. iki bin dokuz dördüncü Levent Sanayi İstanbul Teknik Üniversitesi Ayazağa Atatürk Otosanayi Metro Hattı. iki bin on Atatürk Otosanayi Darüşşafaka Metro Hattı. iki bin on Sanayi Seyrantepe Metro Hattı. iki bin on bir Darüşşafaka Hacı Osman Metro Hattı. iki bin on iki Kadıköy Kartal Metro Hattı.